Ağrı'dan günaydın sevgili öğretmenlerim. Eşleriyle buluşamayan, çocuklarına kavuşamayan, eş durum tayini bekleyen öğretmenlerim. Sorunlarınızı biliyoruz, unutmadık. Deprem bölgesinde atama bekleyen sevgili öğretmenlerim. Sizin sorunlarınızı da biliyorum ve asla unutmadık. Ücretli, kölelik ücretiyle çalışan ücretli öğretmenler, sizi unuttuğumuzu sakın zannetmeyin. Halk Eğitim Merkezi'nde çalışan usta öğreticiler, hangi koşullarda çalıştıklarınızı çok iyi biliyorum. Sizi de asla unutmadık. Çok açık ve net PİKTES öğretmenleri, özel okulda çalışan öğretmenler, sizi unutur muyuz hiç? Rehabilitasyon merkezinde çalışan öğretmenler, sitem ediyorsunuz, duyuyorum. Sizi de unutmadık. Unutursak yüreğimiz kurur. Ama siz de tüm bu sorunların çözülmesini istiyorsanız karar vereceksiniz. 28 Mayıs'ta oy vereceksiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin ki Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsun. Bu sorunların tamamını hep birlikte çözelim. Size söz, Ağrı'dan bir kez daha söz veriyorum. 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu sorunları biliyor ve bu sorunları çözmek için sizi 28 Mayıs'ta sandığa davet ediyor. Oy ver, sorunların çözüme kavuşsun.